Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekrardan sizlere Instagram'dan nasıl takipçi artırabilirsiniz, beğeni arttırabilirsiniz veya da video izlenme kazanabilirsiniz. Bundan bahsedeceğim. Yeni sitelerle karşınızdayım. Bizzat çalışıyor. Kendim öncelikle bunları deniyorum. Denedikten sonra sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Açıklama kısmına yaklaşık 5-10 tane sitenin linkini koyarım. Hepsine de ayrı ayrı giriş yaparak takipçi vesaire kazanabilirsiniz dostlarım. Sizlere bunların hepsini anlatacağım. Bundan önce eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak ve videoma like atarak bana destek verebilirsiniz dostlarım. Açıklama kısmında kullanıcı adı yazan kişilere ben bizzat takipçi gönderimi yapacağım dostlarım. Kullanıcı adını yazın. Ben önüme gelen rastgelesi kişilere direkt takipçi atacağım dostlar. Bu şekilde sitelerden vesaire bildiğim değişik yöntemlerden herkese takipçi atmaya çalışacağım dostlarım. Kendiniz yapamıyorsanız da yorumlar kısmına kullanıcı adınızı yazabilirsiniz dostlar. Unutmayın, yorumlar kısmına yazabilirsiniz veya da güzel bir şeyler de yazabilirsiniz. Haydi o zaman şimdi size siteyi göstereyim, nasıl yapacağınızı anlatayım. Açıklama kısmına ben size demiş olduğum gibi 5-10 tane site koyacağım demiştim. Ve bu sitelerden bir tanesi Bayit Takipçi. Ben şimdi bu siteye girdim. Ben bu site üzerinden göstereceğim. Bütün sitelerin çalışma mantığı aynı dostlar. Ona göre kendiniz de yapın. Yukarıda giriş yap yazısı var. Giriş yap yazısına tıkladıktan sonra açılan sayfadan dostlar kullanıcı adı ve şifre istiyor. Buraya fake bir hesap açmanız gerekiyor. Fake hesap açıp bir tane profil resmi eklemeniz gerekiyor. Profil resmi eklemeniz şart olabiliyor bazı sitelerde ama bunda değil diye biliyorum. Ama yine de siz fake hesap açın. Fake hesabı açtıktan sonra profil resmi eklemeyi unutmayın. Profil resmini ekledikten sonra hemen fake hesabın kullanıcı adını buraya yazıyorsunuz. Ben yazdım şu şekilde. Ondan sonra hemen dostlarım şifreyi de yazıp geliyorum. Evet, benim fake hesabım bu. Hemen şifreyi de yazdım ve giriş yap tıkladıktan sonra sizlerin de önüne çıkan sayfa bana çıkan sayfanın aynısı olacaktır dostlarım. Aynı siteye siz de giriş yapmış olacaksınız. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bu sayfayla karşılaşıyorsunuz. Bu sayfada ne yapacaksınız? Öncelikle bu siteden ne almanız gerektiğini kararlaştırın. Mesela beğeni ben daha öncesinde yaptığım için 0 kredi var. Takipçi 75 takipçi, 25 yorum, 2500 izlenme, kaydetme vesaire, video izlenme, canlı yayın izlenme gibi servisleri bulunmakta. Siz burada hangisini kullanacaksınız? Ben takipçi üzerinden anlatacağım sizlere. Mesela takipçiye tıkladım. Buraya da ne yapacaksınız dostlarım? Sizin takipçi göndermek istediğiniz hesabın kullanıcı adını yazacaksınız. Yani fake hesabı yazmıyorsunuz buraya. Hemen şöyle Instagram'a girelim. Bir dakika açacağım ama herhangi bir şey çıkmasın. Boş bir hesaba gireceğim. Evet dostlar, bu da benim fake hesaplarımdan bir tanesi. Boş bir hesap, görmüş olduğunuz gibi 10 kişiyi takip ediyor ama hiçbir takipçisi yok. Kullanıcı adını buradan alıyorsunuz. Kullanıcı adı sondu alt rak son durak. Şimdi ben siteye tekrar geliyorum. Siteden kullanıcı adını buraya yazacağım dostlar. Hemen şöyle küçük harfleydi. Sondu alt Rak. Evet, kullanıcı adı bu. Kullanıcı bul diyeceğim ki burada 3 tane K vardı. Yanlış yazdım. Kullanıcı adını tekrardan şuraya geliyorum. Kullanıcı adını yazıyorum dostlar. Yanlış yazmamaya dikkat edin siz de. Kullanıcıyı bulması lazım çünkü. Bir tane daha K var. Evet, sonra kullanıcıyı bul dedim. Kullanıcıyı bul dedikten sonra bu zaten hesabı bulacak dostlar. Görmüş olduğunuz gibi hesabı buldu. Profilini vesaire var benim profilde siz koyabilirsiniz. Bu arada bu benim sistemim. Hayırlı olsun, alırım. Şimdi ben buraya 20 takipçi yazdım. Gönderimi başlat diyeceğim. Başlatmadan önce göstermiş olduğum gibi 0 takipçi vardı. Gönderimi başlat dedim. Başlat dedikten sonra benim takipçilerim buraya gelmeye başlayacak. Böyle bazen hatalar olabiliyor. İki tanesini gönderdi şu anlık. Siz bunu tekrar tekrar deneyerek yapacaksınız. 0 takipçiydi dostlarım. Görmüş olduğunuz gibi 2 tane takipçi anında geldi. Aslında daha hızlı oluyor. Siz bunlara girdikten sonra bunlar daha çok aktifleşecek arkadaşlar. Yani sanmayın ki tek bana geldi veya da sizlere gelmiyor. Bu şekilde deneyerek yapacaksınız bunu dostlarım. Çok kolay zaten bu. Gerçekten aşırı basit bir şekilde yapabiliyorsunuz. Beğeni servisi bazılarında aktif olmayabiliyor ama bunlar da aktif olacak. Yorum göndermeyi de aynı şekilde gönderi linkini paylaşarak yorumlarınızı gönderebilirsiniz. Dediğim gibi fake hesapla sadece hesaba siteye giriş yapıyorsunuz. Profil resmi eklemeniz gerekiyor. Bütün olay bunlardan ibarettir dostlarım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir dahaki videolarımdan da haberdar olmak için kanalıma abone olup şu yan tarafta bir tane çıkan bildirim tuşu var dostlar. Şu yan tarafta çıkıyor hemen şurada. Bildirim tuşunu da aktif ederek bir dahaki atacağım videolardan anında ilk haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.